Darüşşafaka Doğuş Yeşilgiresun Belediyespor'la karşı karşıya geliyor. Malcolm Armstead, Anthony Gill. Anthony Gill basket faulü başlıyor. Konuk ekip. Bertans. Bertans yüklendi. Bertans'ın sayısı. Bertans yine içeriye girdi. Dışarıya doğru çıkardı. üç sayılık isabet geliyor Scottie Wilbekin'den. Atış kaçtı. Anthony Gill bu sefer köşede. Üçlük Anthony Gill'den geldi. Bertans boş kaldı. O da üçlüyü gönderiyor. Malcolm Armstead içeriye iyi yüklendi. Köşeden üç sayılık atış kaçıyor. Anthony Gill reboundu aldı. Anthony Gill'in basketi. Scottie Wilbekin. Scottie Wilbekin. Bir isabet de ondan. Wanamaker. Brad Wanamaker. Malcolm Armstead yine potaya gitti. Yeşilgiresun'da Scottie Wilbekin pası verdi. Pot altında Furkan tamamlıyor. Furkan Aldemir tamamlıyor pozisyonu. Uzaklardan üç sayılık isabet geldi. Ricky Leto'nun üçlüğü. Köşeden bir üç sayılık isabet daha var. Enes Berkay Taşkıran üçlüğü gönderiyor çeyrek sona ererken. Wanamaker Wilbekin'i gördü. Scottie Wilbekin de üçlüğü gönderdi. Anthony Gill dışarıya doğru çıkardı. Atışta isabet geliyor. Malcolm Armstead'in sayısı. Malcolm Armstead yine içeriye girdi. Bu sefer pasını veriyor. Emircan Koşut'un sayısı Yeşilgiresun'da. Hızlı geldi ve Arangoti. Darüşşafaka Doğuş hızlı hücumda Arangoti ile sayıyı buldu. Malcolm Armstead çok iyi görüyor içeriği ve içeride sayıyı buluyor Yeşilgiresun. Ivanov içerideydi. Clyburn, Clyburn'un basketi. Scottie Wilbekin, Clyburn'u gördü yeniden. Clyburn, Clyburn potaya gidiyor. Clyburn'den bir basket daha geldi.
Enes. Enes potaya gitti. Ters turnikesi Enes Taşkıran'ın. Yeşilgiresun farkın açılmasına izin vermedi. Son çeyreğe başa baş giriyor iki takım. Topu iyi çevirdi. Darüşşafaka Doğuş Scottie Wilbekin üçlüğü gönderiyor. Scottie Wilbekin bir kez daha. Harangody içeride. Emircan karşısına çıktı. Wanamaker. üç sayılık isabet Brad Wanamaker'dan. Atış kaçtı. Anthony Gill tamamladı içeride. Brad Wanamaker harika geçti rakibini. Sonrasında potaya gitti ve smacı vurdu Wanamaker. Luke Harangody tamamlıyor. Moerman kaçırdı ama Harangody tamamladı. seksen yedi yetmiş yedi kazanıyor Darüşşafaka Doğuş.